Ö T V kaynaklı zam gelse de bu hala Türkiye'de satılan en ucuz Volvo'lardan biri. İşte karşınızda Volvo X otuz. Volvo'nun yeni tasarım dili artık bu şekilde. Otomobilin uzunluğu dört nokta iki metre olarak hesaplanırken bu otomobilde on dokuz inçlik jantlara yer verilmiş. X otuzun çizgileri dışında özellikle dizayn tasarımı da efsane. Arka tarafta böyle bir tasarım dili varken elektrikli bagaj kapağının altında da bizi dört litrelik bir alan bekliyor. Böyle bir cam tavan var ve bu cam tavan güneşi çok da kesemiyor. İç mekanda böyle bir tasarım dili sunuluyor ve bu tasarım oldukça sade. Yeni bir direksiyon siminin yanında bütün işlevler tek bir ekran üzerinden yapılıyor. Torpido gözünü bile sadece bu ekran üzerinden açabiliyorsunuz. Aynı zamanda böyle gizli saklama alanları da var. Gerekirse bunu çekip bardaklıkla yapabiliyorsunuz. Hemen alt tarafta bir kablosuz şarj alanı, bir de burada saklama gözünüz var. Buranın da iki tane Type-C çıkışı var. altmış dokuz kilowatt saatlik batarya paketiyle bu otomobilin menzili dört yüz yetmiş beş kilometre arkadaşlar. Ve son Ö T V zammıyla birlikte de aracın fiyatı iki nokta bir milyon liraya kadar çıktı. Peki siz yeni Volvo X otuz hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.